Senaryo gereği ölen Emre Altuğ sürpriz bir gelişmeyle diziye geri döndü. Peki bu şaşırtıcı karar nasıl alındı?
Orhan'ın ölmesi e, sonrasında bir konuşma oldu yapım şirketiyle e, ve yapım şirketi öldürmek istemediğini söyledi Orhan'ı. E, ben de bunun üzerine e, nasıl bir hikaye kurmak istediklerini öğrendim. Hoşuma gitti e, ve devam kararı aldık. İyi ki olmuş. Baba. Etkileyici bir sahne olmuş. E, hatta ben dedim ki şirkete, ben bile ruhumun çıktığını gördüm. Nasıl geri döneceğiz dedim. Ona da Halis Korhan ne derler? Kudreti. <coughs> Bir de öldürmeyen Allah öldürmez. <laughs>
Geri dönüşü set ekibi ve oyuncu arkadaşları için de büyük sürpriz olmuş.
Benim e, ölmediğimden yönetmenler dahil oyuncu arkadaşlarımın hiçbirinin haberi yoktu. Ben bile yakın çevreme söylemedim. Ee, buluşma da çok duygulu anlar yaşandı. Çok seviyorum o seti. Yani e, Yalı Çapkını'nın başarısı bir yana e, o sette olmayı, oradaki arkadaşlarımla e, karşılıklı bir yaratım süreci yaşıyor olmamız beni çok mutlu ediyor açıkçası.
Emre Altuğ bu konuda yalan söylemek zorunda bile kalmış.
Bana dediler ki niye bir paylaşım yapmadın? Çünkü öldü adam yani, yayınlandı da bir paylaşım yapmış olması lazım. Ben de dedim ki adet yerini bulsun istedim. Sezon sonu geldiği zaman e, dizinin sezon sonu e, bölümüyle birlikte yapacağım diye millete yalan söylemek zorunda kaldım. Bazılarının telefonunu açamadım.